Merhabalar, genital estetik ameliyatları ile ilgili son derece gelişmeler olmakta ve hastaların da talepleri hızla artmaktadır. Bizler genital estetik operasyonlar sonrası özellikle hastalarımızın günlük hayata dönüşünü desteklemekteyiz ve yolculuk planları ile ilgili özellikle de onlara hiçbir engel beklemediğini belirtmek isterim. Çünkü daha çok yurt dışından, şehir dışından gelmek ve ameliyat olmak isteyen hastaların en büyük sorusu hemen yolculuk yapabilecek miyim, uçağa, otobüse ne zaman binebilirim ve günlük hayatıma ne zaman dönebilirim? Genital estetik operasyonlar uygulandığı gün içerisinde hastanın aynı gün evine, oteline gidebildiği, sonrasında bir iki gün istirahatle birlikte günlük hayatında işine normal devam edebildiği bir süreçtir. Ve eğer uçakla bir yolculuk yapılacaksa da yirmi dört saat sonrasında uçak yolculuğuna da herhangi bir engel bulunmamaktadır. Genital estetik operasyonlar hem konforlu olması hem de kolayca yapılabilmesiyle birlikte hastaların son derece tercih ettiği ve kendini mutlu hissettiği ameliyatlardır. Bu konuyla ilgili de özellikle ameliyat öncesi değerlendirmede detaylı bilgi aldığınızda herhangi bir sorun yaşamazsınız. Herkese sağlıklı günler diliyorum.